Olan erkek var ya, erkek polis var ya.
Sen içine gir.
Cadolos olan bir tane erkek var ya.
Ya keşke bunları koymasaydım, seni dövecek.
<laughs>
Bak ben altı elma var. Sana hiçbir şey vermeyeceğim.
Arkadaşlar ben buradan
Bugün cezalısın oğlum. Bugün cezalısın. Dur.
Öyle yemine gidelim ya. Arkadaşlar ben buradan
Ne alayım bugün sana?
nasıl kaçacağımızı biliyoruz. Altın elma. Altın elma. Hadi yallah. Hadi. Hadi lan.
Hayır. Kaçamazsın ki.
Kaçamıyorum lan zaten. Arkadaşlar kaçamıyorum hadi ya. Acıktım.
Yemin et.
Yemin acıktım. Yemin billah acıktım altın elma.
Abi selamünaleyküm. Bana bir tane bu tavuktan ver.
Parasını da ver ha.
Alın abi. Ha, iki tane 64'lük elması var.
<laughs> İnşallah kaçırır.
Al.
Nasıl alacağım?
Dur.
Hadi.
Tamam. Hayır. Gir. Gir. Yoksa 10 gün hapis cezası.
Vur.
Ah.
Vur. Vursana.
Geç içeriye.
<laughs>
Ye yemeğini zıbat.
Altın elma istedim ben senden.
Altın elma veremiyorum canım. Beni öldüreceksin değil mi? Nah öldür.
Şimdi kırılıysa.
Kırmak yok ki.
Wow. Kızacak.
Arkadaşlar öteki videoda ben hırsız olacağım. Ama olmak istemiyorum.
Ha.
Seni döveceğim ya.
<laughs>
Geliyorum lan yanına. Gel lan buraya.
Hayır, hayır, hayır.
Nah öldürsün beni.
Aa. Ay, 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 ay.
Geç içeriye. Geç içeriye. Eşyalarını aldım işte.
<laughs>
Ne yapacaksın lan hırsız?
Kır kır.
Vermiyorum bu eşyalarını.
<laughs> Ama bende yiyecek var ki.
Üşüdüm bana ne? Olsun, kaç tane var?
Bir tane.
Nelerim var?
Etim var.
Onları koyarım elime. Ya yine kazığı almış ya.
Üf.
Vermiyorum oğlum sana.
Zümrüt altın var.
Bak buna buna buna.
Ha! Onları ver bir gün çalacağım.
<laughs>
Hasan bir yere gidiyor.
Ben bir yere gidiyorum. Sakın bir yere aydırma, ağzını bunu kırarım. Ben biraz... Oo, rahat.
Ben bir yere gezeceğim.
Dur lan kapıyı kapatayım da. Bana bakma. Ben kapıyı kapatayım, ne olur ne olur. Dur eşyalarını veriyorum, bunu koy.
Hayır, hayır bu dursun lütfen, zaten çıkamıyorum.
Tamam bana mafya eşyalarını ver bakayım.
Al bakayım.
Ver eşyaların hepsini.
Para?
Vereceğim ben sana para.
<laughs>
Ver eşyaların hepsini ver.
Bari tavuk dursun.
Kaç TL istiyorsun bu paralar için?
Hepsini.
Tamam verin.
<laughs>
Tamam ver desin. Tamam eşyalarını ver de.
Tavuğu devirin bari. <laughs> Aç kalın.
Yani ben sana ne yapayım? <laughs> Oğlum otur. Ben bir yere gidiyorum. Dur bir dakika bunları koyayım. Sen gidin mafya. Ha aferin köylü sen böyle ol ya, bunun gibi olma.
<laughs> Aa, yeter.
Sen niye kırıyorsun lan? Niye kırıyorsun lan? Seni öldürmeden gitmem oğlum.
Lan sen kimsin?
Ben gidiyorum bir daha şey yap gebert. Ha teşekkürler sonunda açabilirim. Kapa lan bu sarı kapıyı. Ben kapatıyorum. Anam. Şöyle. Lan. Neyse açık kalsın. Ne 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 ne.
Markete git markete.
Selamünaleyküm. Ben bir tane et şöyle alacağım. Bir tane de şuna. Yok bundan alacağım. Tamam peki teşekkürler. Teşekkürler.
Önemli değil, önemli değil.
Sen ne yapıyorsun? Geç geç. Geç.
Ya ilk önce dedi ki. Açıl getir.
Geç lan buraya. Geç lan buraya.
Lü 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 lü.
Tamam sen para vereyim sen geç.
Vurma, vurma, vurma.
Geç oğlum geç. Geç oğlum geç geç.
Vurma, dur dur dur.
Geç oğlum geç.
Ya bir daha sana video çekeceğim.
Bak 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 günlerini de almış.
Hakikaten video çekeceğim.
Tamam.
Çekeceğim. Hayır. Ona ver.
Şuradan kaçmış. O değil. Sen niye kaçıyorsun lan buradan?
Kaçarım ki.
Tamam tamam bir şey alacağım bir şey. Bir şey alacağım. Sen gir içeriye.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.
Yeniden ben kazandım.
Görüşürüz.
Arkadaşlar
Ne kazanmış lan?
şimdi ben oluyorum. Hırsız ben. Hırsız olacağım. Hadi. Abi.
Arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bir kere bana twerk çekeyim. Lülü. Twerk'ümü çekiyorum. Lülü. Evet arkadaşlar bu kadar.